Evet sevgili öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlar, değerli veliler. Bugün Toli Games'in 3. kutusundaki oyunları tanıtmaya devam ediyoruz.
Üçüncü kutusundaki beşinci oyun.
Evet, yani bu kaçıncı oyunumuz oluyor Orhan? 17. oyunumuz. 17. oyunumuzun ismi Atoll. Atoll, Orhan'la biz oynadık, çok sevdik bu oyunu.
Evet.
Herkese de tavsiye ediyoruz. Toli Games'e de teşekkür ediyoruz bu oyunu Türkçeleştirip ülkemize kattığı için. Atoll iki kişilik oynanan bir oyun. Oyunda görüyorsunuz, oyun alanında kedi var, balık kılçığı var, tavşan var ve havuçlar var.
Kedi var.
Bundaki amaç şu, kırmızı bölgedeki tavşanlar kırmızı bölgedeki havuçla ilişkili bir şekilde bağlantı kurmak zorunda. Bir taş bile eksik olmaksızın. Kedimiz balık kılçığına gitmek zorunda.
İkisinden biri.
Kırmızı kırmızıya gidiyor. Mavi kedimiz mavi balık kılçığına.
Arkadaşlar
Başka neyi söylemiyorum? Mavi tavşan da mavi havuca.
illa bir tanesini yapmak gerekiyor.
Söyle.
İkisini de yapmak gerekmiyor. Şöyle bir şey de olabilir.
Evet.
Mesela kediden tavşana, tavşanı birleştirdin, sonra balığa götürebilirsin.
Evet.
Mesela kediden tavşanı sonra havuca.
Bunu taşlarla gösterelim Orhan.
Yine sayılır mı?
Şöyle yapalım. Daha iyi anlaşılsın. Diyelim ki kedimiz mavi oyuncu Orhan olsun. Bugün mavi giydi. Kırmızı da ben olayım. Rastgele koymaya başlıyoruz. Herhangi bir yere koyabiliyorsunuz oyun alanında. Ben de diyelim ki havuçlardan başlayacağım. Benim buraya koyduğumdaki amaç tavşanla havuç arasında bir bağlantı kurmak. Birbirinizin önünü kapayabilirsiniz. Karşılaştığınızda taşları koymaya çalıştığımızda. Şöyle yaptım. Diyelim ki Orhan geldi. Anladı benim kılçıklara gideceğimi, balıklara gideceğimi. Hemen önüme engel koyabilir.
Ama genellikle şöyle oluyor. 4-5 tane koyduktan sonra engel.
Genelde öyle. Diyelim ki en son bir bağlantı kuralım hemen. Oyunun amacı şu. İlk bağlantıyı kuran oyuncumuz oyunu kazanıyor. Bağlantıyı şey noktasında da kurabilirsiniz. Köşelerdeki mavi noktaları da geçiş yeri olarak kullanabilirsiniz. Şunu kastediyorum. Kırmızıyı çıkarayım. Şöyle olsun.
Daha iyi anlaşılması için. Burası da bağlantı noktası sayılıyor. Yani şu şekilde gelip havuçlara bağlanabilirsiniz.
Sadece kedilere de.
Havucu tavşana bağlayabilirsiniz. Yani şurası da taş koymanıza gerek yok.
Evet ama yine kediyi balığa götürmek zorunda.
Evet.
Mesela arkadaşlar yine olmadı. Tavşanı buraya götürdünüz. Bu sefer olur.
Evet. İlk köprüyü oluşturan Orhancığım kazanıyor. Oyunumuzu biz çok sevdik. Tavsiye ediyoruz. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Oyunumuzu nerede bulabilirler Orhancığım?
Oku Eğlen Öğren kanalında kanalımıza yorum yapmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.